Derecede kaynıyormuş arkadaşlar. iki bin dört yüz altmış altı derecede alüminyum ne halde?
Sıvı.
Evet. Sıvı. iki bin dört yüz altmış sekiz derecede alüminyum ne halde?
Gaz.
iki bin dört yüz altmış yedi derecede alüminyum ne halde?
Hem sıvı hem gaz.
Ya bu kadar işte. Harikasın arkadaşlar. iki bin dört yüz altmış yedide çift halde, üzerinde gaz halde, altında da sıvı halde arkadaşlar ve son sayfama geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada bu konularla ilgili arkadaşlar bugün tekrar birkaç tekrar olacak ama ne kadar çok tekrar izlerseniz o videolar o kadar iyi olur diyerek bölüm başkanlığı tarafından, Doğa Genel Merkezi tarafından bana iletilen dokuzuncu sınıf videolarını bugün tekrar gönderdim EDOA üzerinden arkadaşlar. Artı her bir konuyla ilgili ikişer testi birkaç defa gönderdim. Bunları çözüyorsunuz ve bu çözdüğünüz benim ekranıma çözdü olarak düşüyor. Çözen arkadaşlar sözlü notunu direkt alıyorlar. Çözmeyen arkadaşlar da almaları gereken sıfır sözlü notunu alıyorlar arkadaşlar. O yüzden o gönderdiğim ödevler önemli ve ciddi. O videolarda da şu çok önemli arkadaşlar. Ee, birçoğunuz yapmıyor ama yapmadığınız için sıfır gözüküyor izlemeniz. Tabii ki burada Sebit'teki yoğunluk da var ama e, EDOA'nın tanıtım linki ve tanıtım videosu var arkadaşlar. Birkaç dakika video başlamadan önce. Onu haklı olarak izlemek istemiyorsunuz ama onu izlemezseniz izlememiş görünüyorsunuz. Sıfır gözüküyor. O yüzden onu izleyerek videonun tamamını, geri kalanını izlemeniz ve tamamını bitirmeniz önemli arkadaşlar. Orada derslerin tamamı Türkçe anlatılıyor ve ben e, hemen hemen her gün o videoları tekrar tekrar size gönderiyorum ki hatırlatma amaçlı ve o videolarla ilgili izlediğim e, konularla ilgili de ikişer test her gün gönderiyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Hocam yani Doğa'dan bunun videosunu mu atacaksınız?
Attım, bir kere daha attım. İki kere attım ben de. Aynı videoyu iki kere attım size arkadaşlar. Bunlar EDOA'da size geliyor ödev olarak arkadaşlar. Artı e, ders notlarını ben WhatsApp'tan gönderiyorum. E, üzerinde çizili vesaire olduğu için o ders notlarını da çıktı alarak defterinize geçirirseniz iyi olur. Daha iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Yazarak öğrenme fizik için en kesin öğrenmedir arkadaşlar. Evet, son sayfa arkadaşlar biraz e, olayların teori kısmıyla alakalı. Eğer elimizde bir dereceli silindir var ise içine bir miktar su koyduk arkadaşlar ve ısıtmaya başladık. Nereye kadar? Kaynayana kadar. Ve başladığımız değer sıfır derece, kaynama değeri yüz derece ve sıfırdan yüze çıkana kadar bu arkadaşın ısısı artmakta. Bunu da macit mucit dediğimiz denklemle bulmaktayız arkadaşlar. Ve buradaki en önemli, en kritik nokta, kullandığım su miktarının kütlesi arttıkça kaynama sıcaklığına çıkma süresi artar. Yani kaynaması zorlaşır arkadaşlar. İkinci en önemli nokta, bu suyun içine tuz gibi, limon gibi ya da benzeri başka bir katkı maddesi koyarsam arkadaşlar yine kaynama sıcaklığı yükselir ve kaynaması zorlaştığı için de alması gereken ısı miktarı artar arkadaşlar. Dolayısıyla suyu kaynatmak için arkadaşlar ona vermemiz gereken ısıyı macit mucit denklemiyle buluruz. Ve kaynama esnasında arkadaşlar su sıvı halden gaz hale geçiş olması gerektiği için su moleküllerinin arasındaki boşluk gaza dönüştüğü zaman bir miktar daha açılmak zorunda arkadaşlar. Gazda en fazla açıklık var. İşte bu sıfır dereceden yüz dereceye çıkarırken verdiğim ısı aslında bu moleküller arası uzaklığın artmasına neden olan ekstra enerji olmakta arkadaşlar. Dolayısıyla bu enerji önemli bir enerji, suyu buharlaşmaya hazırlama evresinde arkadaşlar. Dolayısıyla biz suya ısı vererek arkadaşlar su moleküllerinin arasındaki boşluğu ne yapmış oluyoruz? Arttırmış oluyoruz ve bu şekilde de aynı zamanda bu su moleküllerinin enerjisini de arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar kaynamaya başladı. Yani buharlaşma evresine geçmeye başladı. Su sıcaklığı yükseliyor mu arkadaşlar buharlaşma sırasında?
Hal değiştirirken olmuyor.
Evet. Hal değiştirirken tabii ki olmuyor. Su yüz derecede sabit. Peki burada ne oluyor da su sıcaklığı yükselmiyor arkadaşlar? Ben su miktarına göre ya da sıvı miktarına göre beş dakika, on dakika, on beş dakika boyunca suyun sıcaklığının sabit olduğunu görüyorum. Ama ama burada ne oluyor da su sıcaklığı sabit kalıyor? Ben enerji vermeye devam fokur fokur ısı veriyorum adama ama suyun sıcaklığı hala yüz derece. Bu esnada yani o yüz derecedeki hal değiştirme sırasında arkadaşlar verdiğim enerji nereye gitmiş olabilir ki o sıcaklık sabit kalsın arkadaşlar? O enerjiyi nerede harcayayım ki benim sıcaklığım yükselsin?
Hal değiştirmek için hocam.
Hal değiştirmek için ama ne mantıkla? Az önce açıkladım arkadaşlar. Su moleküllerinin arasındaki boşluğu düşünelim. Gaz moleküllerinin arasındaki boşluğu düşünelim. Dolayısıyla o aradaki moleküler boşluğu arttırmak için benim o beş dakika boyunca ya da on dakika boyunca verdiğim ısı enerjisini kullanıyordum.
Doğru.
Peki eğer ben bunu ısıca izole edilmemiş, yalıtılmamış bir ortamda yapıyorsam eğer bu deneyi arkadaşlar, kabımın dışı ısınacak. Bu kabımın dışındaki ısı ortamdaki soğuk hava tarafından emilebilir. Eğer soğuk bir ortamda yapılıyorsa.
Yani kabımın ısısı dışarıdaki ısı tarafından ne yapılabilir? O ısı kayıp olarak nitelenebilir mi arkadaşlar? Eğer soğuk bir yerde, kutuplarda bu işi yapmaya çalışıyorsam. Doğru mu?
Evet.
O halde bulunduğum ortamın sıcaklığı buharlaşmayı kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı arkadaşlar? Sıcaklık düşüyorsa buharlaşma zorlaşır mı, kolaylaşır mı?
Zorlaşır hocam.
Zorlaşır.
Zorlaşır tabii ki. Zorlaşır tabii ki arkadaşlar. Harikasınız arkadaşlar. Dolayısıyla buharlaşma evresinde kazandığım enerji, ekstra enerji, moleküller arası uzaklıkları maksimize etmek için, onlar arasındaki boşlukları arttırmak için kullanılıyor arkadaşlar. Peki, şimdi gelelim uzmanlık sorumuza arkadaşlar. İki tane kabım var elimde. İki tane kabım var ve ikisini de su koydum. Doğru mu? Ve ikisini de aynı ısıtıcıyla ısıtıyorum arkadaşlar. Doğru mu?
Doğru hocam.
Peki bu, bu iki kap aynı anda kaynamaya başlıyor.
Hocam sesiniz gidiyor.
Hocam ses.
Bir daha yapıyorum. Bir daha açıklıyorum.
Sesiniz gitti.
İki tane beher glass'ım var elimde. İkisinde farklı su miktarları var, su kütleleri var. Ve ben aynı özdeş ısıtıcıyla ısıtıyorum. Bu iki kapta aynı dakikada kaynamaya başlar mı gençler?
Hayır hocam.
Hayır.
Hayır.
Çünkü kütleler farklı. Peki.
Kütlesi fazla olan daha geç.
Harikasın arkadaşım. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kütle, kütle ne kadar çok ise o su o kadar geç kaynar ya da buharlaşır. Kütle ne kadar az ise o su o kadar erken kolay kolay buharlaşır ya da kaynar arkadaşlar. Dolayısıyla buradan yola çıkarsak arkadaşlar, suyun kaynama sıcaklığı kütleden bağımsızdır. bin gram su da yüz derecede kaynar. bin beş yüz gram su da yüz derecede kaynar. on gram su da yüz derecede kaynar arkadaşlar. Suyun kaynama sıcaklığı kütleden bağımsızdır. Suyun ya da sıvının cinsine bağlıdır arkadaşlar. Alkol yetmiş sekiz derecede kaynıyor. Su yüz derecede kaynıyor. Dolayısıyla kaynama sıcaklığı madde cinsiyle doğru orantılı, özel bir sayıdır bu. Ama kütleden bağımsız arkadaşlar. Buraya kadar olan kısımla ilgili bana sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam neyi kütleden bağımsız?
Suyun kaynama noktası arkadaşlar.
Hı, tamam.
Evet.
Hocam hiç çekmiyorsunuz.
Şimdi neyi çekmiyorum? Resim çekiyorum, gönderiyorum arkadaşlar bütün sayfaları.
Şu an gönderdim mesela son işlediğimiz konuyu. Hemen bunu da
Hocam sesiniz hiç gelmiyor.
şöyle bir saniye gençler. Ara ara susuyorum, siz onun sesim gelmiyor olarak algılıyorsunuz. Şu anda geliyor mu sesim arkadaşlar?
Hayır hocam, takılıyor.
Geliyor.
Geliyor hocam, sesiniz geliyor.
Hocam sesiniz geliyor da arada takılıyor.
Arkadaşlar şöyle anlatayım o zaman sistemi size. Şu anda Türkiye'de on altı milyon tane sizin gibi öğrenci Sebit dediğimiz bir sistemi kullanıyor arkadaşlar. Sebit de Türk Telekom altyapısıyla ve şu an Türkiye'deki bütün internet vericiler arkadaşlar Türk Telekom'u kullanırlar. Yani sizin Turkcell diye kullandığınız, Vodafone diye kullandığınız ekstra internet paketlerinin Türkiye'deki bütün altyapılarını tabii ki Türk Telekom kaynaklı kullanıyor arkadaşlar. Ve dünyanın hiçbir ülkesinde arkadaşlar bu kadar çok sayıda insanın bir anda internetten online eğitim vermesini kaldırabilecek bir internet alt Birleşik Devletleri dahil bu e, Türk Telekom altyapısıyla ilgili bir şey. Bunu maalesef ben değiştiremem arkadaşlar ki benim şu an kullandığım e, internet otuz iki megabit, e, megabitlik e, fiber paketteki internet. Dolayısıyla hani Türk Telekom'daki e, şu anda en iyilerden birini kullanıyorum. O yüzden de bu tamamen e, bir aynı anda yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca kişinin sisteme bağlanmasıyla ilgili. Evet, şu ana kadar olan konuyla ilgili arkadaşlar bana sorusu olan var mı? Anlamadım, ben şurayı bir daha üstünden geçelim diyen olacak mı arkadaşlar?
No.
Yok hocam.
Herkes her şeyi anladı.
Anladık.
E-Doğa'dan gönderdiklerim geldi mi arkadaşlar?
Geldi.
Son kararınız mı?
<laughs> Evet.
Yani bana gelmedi mesaj.
E-Doğa'dan gönderdiğim video ve e, ders ödevler, ikişer test gönderdim hatırlıyorum.
Hocam siz bu videoyu yani bu dersi gönderdiniz değil mi?
Özeti. Arkadaşlar hayır. E, EDOA Genel Merkez tarafından, Zümre Başkanımız Selma Hoca tarafından e, Türkiye'deki tüm doğa koleji öğretmenlerine ders içerikleri yaptırılır arkadaşlar. Onlardır. Biz, bizim anlattığımız başka. Bizimkisi bu arada tüm doğalar içinde bunu yapan birkaç kurumdan biriyiz arkadaşlar. Online ders veren. Diğer kurumlar bunu yapmıyor. Bunun da kıymetini bilmenizi diliyorum. Ağzını burnunu kırarım senin o oyun başlıyor.
Lan mikrofon açık mı?
Ha, ha. Her şeyi duyuyorum ben, merak etme. İyi ki Discord var yani.
<laughs>
Evet. Soru bir. Eksi otuz derecedeki
<laughs> Pardon.
yirmi gram buz yirmi derece su oluyorsa
Tüh C bir gel.
Elde edilen ısı kaç kaloridir? Evet arkadaşlar, hemen bu soruyu şöylece yükseğe bir yere koyduk ve resmini çektik, attık arkadaşlar.
Hocam şaka yaptım.
Biliyorum biliyorum. Yok arkadaşlar, soruları tabii ki siz çözeceksiniz arkadaşlar. Şimdi birinci soruyu hemen
Hocam dinliyorum.
Örnek çözümü.
ekran üzerinde attım arkadaşlar. Birinci soru şu anda dokuz A'nın sayfasında düştü.
Hocam ben dinliyorum bu arada.
Üstte, üstte, üstte birinci soruyu görüyorsunuz arkadaşlar.
Hocam ısı dedi, hocam ısı dedik.
Eksi.
Ha, kalori değil mi? Tamam.
Evet, evet.
Milan hadi.
Dolayısıyla burada burada üç işlem var arkadaşlar. bir, bir, eksi otuzdan sıfıra gelecek. Bu birinci işlem. iki, sıfırda buz olacak. Bu ikinci işlem. üç, sıfırdan yirmi dereceye gelecek. Bu da üçüncü işlem. Dolayısıyla üç tane ısı bulmanız gerekiyor ve bu üç tane ısıyı toplayıp toplam kalori elde etmeniz gerekiyor. Hemen ikinci soruya geçiyorum. on beş gram buzu eriten ısı ile kaç gram suyu on beş derece arttırırım? Evet. Tamam, bunu da yapıyoruz arkadaşlar. Son soruda e, eksi saniye. Evet. kırk derece otuz pardon kırk derece on gram buz sıfır derece yapan ısı ile kaç gram buz erir?
Hocam ikinci soru nasıl bir soru ya?
Evet. Şimdi gençler.
Hocam nasıl bir soru?
Pardon.
Nasıl bir soru oluyorum? İkinci soru anlama çok değişik.
Hepsini tek tek çözeceğim arkadaşlar. Şimdi birinci soruyu çözüyorum arkadaşlar.
Sinan hadi.
Birinci soruyu çözüyorum arkadaşlar. Evet. Birincisi eksi otuz dereceden sıfır dereceye getiren ısı ne olacak arkadaşlar? Önce Q bir dedik. Eşittir dedik arkadaşlar. Bunu bulmak için buzun ısı sıfır nokta beştir. sıfır nokta beş eşittir. Q bir bölü kütlem kaç grammış? Evet. Kaç gram arkadaşlar? Soruya bakalım kaç gramdı? dokuz A sınıfı. Hemen söyler misiniz?
yirmi mi? yirmi.
yirmi değil arkadaşlar. Evet, yirmi gramdı.
Ne?
yirmi gram çarpı kaç dereceydi? Eksi otuz derece, yani otuz derece. Ne oldu arkadaşlar? altı yüz çarpı sıfır nokta beşten altı yüzün yarısı ne olur?
Evet.
üç yüz.
üç yüz cal dedik. Peki ikinci ısımıza geçtik arkadaşlar. otuz gram pardon yirmi gram buz eriteceğiz. bir gram buz seksen cal ise yirmi gram buz kaç caldır? Evet.
bin altı yüz.
Buyurun. seksen çarpı yirmiden bin altı yüz cal oldu. Üçüncü ısım su oldu. Suyun ısısı birdi. bir eşittir. Q üçü bilmiyorum. Bölü diyorum. Buz kaç gram? yirmi gram su, yirmi gram buz demek. Peki kaç dereceye çıkarmıştık suyumuzu arkadaşlar? Hemen sorudan bakalım. yirmi derece çıkarmıştık. Çarpı yirmiden ne oldu? yirmi çarpı yirmi ne olur arkadaşlar?
kırk.
Evet. Kaç?
Ay dört, dört yüz.
dört yüz kalori. Dolayısıyla Q toplam eşittir Q bir artı Q iki artı Q üç ise toplar mısınız gençler? üç yüz artı bin altı yüz artı dört yüz eşittir iki bin üç yüz cal.
iki bin üç yüz.
Birinci sorumuzun cevabı.
Hocam o zaman biz şimdi bu soruları size çözüp atalım mı?
Evet. Şimdi birinci soruyu aldık mı arkadaşlar? Hemen birinci sorunun çözümünü de atalım arkadaşlar size. Bizde her şey sıcağı sıcağına. Amaç sizin en iyi algılamanız arkadaşlar. Evet. B attık, bu kez A'ya sonradan attık. Şimdi birinci sorumuzu anlamayan var mı arkadaşlar? Evet. dokuz A sınıf anlamayan var mı birinci sorumuzu? Yoksa diğer sayfama geçiyorum. Evet, ikinci soruma geçiyorum. Şimdi on beş gram buzu erittik değil mi? on beş gram buz eritmek için ne kadar ısıya ihtiyacım var? Hemen yazıyorum. bir gram kaç kaloriydi? Evet. Gençler. Alo. Ses verir misiniz?
Evet hocam.
bir gram kaç kaloriydi buz için?
seksen.
seksendi. on beş gram kaç kalori olacak?
on beş çarpı seksen
seksen çarpı on beş.
seksen çarpı on beş ne yapar? bin iki yüz yapar mı arkadaşlar?
yapar.
Peki. Şimdi bin iki yüz eşittir. Kaloriyi biliyorum. Doğru mu? Suyumun kütlesini bilmiyorum. M diyorum. Çarpı suyumun ısısı bir çarpı sıcaklık değişimimde on beş derece arkadaşlar.
bin iki yüzü on beşe bölersek ne olur arkadaşlar? bin iki bölü on beş. Ne olur? Yukarıdaki denkleme bakalım. Yukarıda cevabı var. Yukarıya bakar mısınız? Kimin on beş yapmak için?
seksen. seksen hocam.
seksen. seksen gram dedik ve soru ikinin cevabını verdik ve buradan da soru ikinin ne kadar kolay bir soru olduğunu her birlikte ne yaptık arkadaşlar? Anında görüntüledik. Evet. Hemen bu sorunun cevabını gruba atıyorum. Bir dakika. dokuz A'yı iki kere gönderdim. dokuz B'ye göndereceğim. Evet. Herkes görüyor mu? Soru ikinin cevabını attık arkadaşlar. Soru üç. Şimdi eksi kırk derece on gram buzu sıfır derece yapacağız arkadaşlar. Burada bir tek ısı var. Eksi kırktan sıfıra getiren ısı var. Hemen oraya geçiyoruz. Kalemimizi geri aldık. Buz dediğimiz için arkadaşlar buzun C'si sıfır nokta beş Q'yu bilmiyorum. Q'ya Q diyorum. Bölü diyorum. Kaç gram? on gram. Çarpı kaç derece? kırk derece. dört yüz çarpı sıfır nokta beşten ne olur arkadaşlar dört yüzün yarısı? Evet. Gençler.
iki yüz.
iki yüz kalori eşittir arkadaşlar. iki yüz kalori nerede kullanacak? bir gram seksen kalori mi güzel çocuklarım? Doğru mu? Kaç gram iki yüz kalori? Evet. iki yüz bölü seksenden ne oldu?
İki buçuk hocam.
iki buçuk oldu, harikasınız arkadaşlar. iki buçuk gram buzu erittim arkadaşlar. Dolayısıyla ısı alışverişlerinde arkadaşlar temel mantık alınan ısı verilen ısı eşittir. Hemen bunun da resmini Q üç olarak çektim ve gönderdim arkadaşlar. Her iki sınıfıma da gönderdim. Evet. dokuz A'ya da geldi, dokuz B'ye de geldi. Evet, bu üç soruda görüldüğü üzere arkadaşlar. bir, bir. Hal değiştirme yok ise macit mucit. iki. Hal değiştirme varsa M L, M D, M L erime seksen anlamı L seksen bir kalori ihtiyaç duyar. İçinde bir gram beş yüz kırk kalori ihtiyaç duyar arkadaşlar. Anlaşıldı.
Hocam. Hal değiştirme varsa ne kullanıyorduk?
Anlamadım. M L ya da M L erime ya da M L buharlaşma kullanırız arkadaşlar. L E hemen ekrana yazayım arkadaşlar. Hemen ekrana yazayım. Şu boşluğa yazıyorum. Hal Q eşittir M çarpı L erim ya da Q eşittir M çarpı L buharlaşma. Var mı? Ee, diğer durum Q M C delta T. Evet. Onu da şuraya yazdık ve herkes artık ekrandan görebiliyor. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hayır.
Sorusu olan var mı? Var mı? Evet. Şimdi ödevimize geliyorum arkadaşlar. Edo'dan gönderdiğim iki test haricinde lütfen not alınız. Bunları haftaki dersimde kontrol edeceğim tek tek arkadaşlar. Ekranlarınızı açıp da. Göstermeyen arkadaşa da kocaman bir sıfır yapacağım. Evet, gönderebilirsiniz ya da WhatsApp'tan gönderebilirsiniz arkadaşlar gruba. Ee, ya da bana özelden gönderebilirsiniz WhatsApp
Hocam
Bir dakika hocam,
üzerinden.
yazan her şeyi mi?
anlamadım. Ne oldu? Neyi?
Not alıyorsunuz arkadaşlar.
Hocam neyi not alıyoruz tam olarak?
Attığınız şeyleri mi?
Arkadaşlar attığım şeyleri değil. Şu anda size ödev veriyorum. Üç tane soru yazdım ya arkadaşlar.
Evet.
Her bir sorudan rakamlarını değiştirerek üçer tane yazıp bana gönderiyorsunuz.